Herkese selam. Yeniden yeni bir haftayla başlamak istiyorum. Aslında bugün pazar ama yeni bir hafta olsun. Bugün pro kartımın birinci haftasının dönümü. Birinci hafta, yani bir haftadır ben proyum. Şimdi yeni bir antrenman planım var. Yeni dediğim küçük ufak tefek değişiklikler yaptık. Bir şeyleri değiştirmemiz gerekti. Bunları uygulamaya bugün başlıyorum. Ve ikinci pro yarışım için yaklaşık yirmi günüm var. Yani eğer her şey yolunda giderse inşallah bir sıkıntı yaşamazsam ve biraz da para durumları vesaire falan filan, bunun haricinde sağlık olarak Allah'ım inşallah bir sorun yaşamazsam ikinci pro yarışım için hazırlanmaya başladım. Hedefim top beş yapmak. Yani top beş yapabilirsem ilk pro'dan gelen üç puanım var. Oradan da puan alacağım. Bu Romanya'da olacak. Romanya'da olan yarışın puanı daha yüksek Budapeşte'dekine göre. Bu Olympia Qualification sistemine göre değişiyor. İnşallah bakalım, göreceğiz. Şimdi geldim. Bir form check yapalım. Uzak kaldık. Tabii ki bugün squat'la başlıyoruz. Şimdilik hoşça kalın.
Selam. Aslında video çekecektim. Video çekmeyi unuttuğumu salona gelince fark ettim. Bugün ee, nasıl diyeyim, pro olduktan sonra ayrı bir şekilde tamam hadi ilk pro yarışımı yaptım falan ama şimdi gerçekten pro olarak hazırlandığım ilk yarışıma on altı gün var. Yanlış, evet on altı ya da on yedi gün var. Bugün cheat yapmam gerekti. Bu yüzden McDonald's yedim. Ama bayağı büyük bir şey yedim yani. Böyle kocaman bir hamburger yedim ve X X large patates kızartması falan aldım. Öncesinde de markete gittim. İki tane ayıcık kek yedim. İşte böyle biraz bisküvi falan yedim. Onları video çekecektim. Unuttum. Sonradan aklıma geldi. Şimdi quad antrenmanı yapacağım. Ama sıra bekliyorum. Lifter abiler beni bekletiyor. Beni bekletiyor. Yani bana dedi ki yirmi dakika falan beklersin. Şimdi ayrımcılık yapmak istemiyorum ama neyse. Olabilir, tamam. Ben de dedim ki tamam beklerim yani şimdi bölmek istemiyorum sizi dedim. O yüzden bekliyorum. Bir de form check yapalım. Bugün böyle gözüküyoruz. Yani bunların antrenmanları biterse inşallah ben quad'ımı çalışacağım.
Selamlar. Bugün fizyoterapiste geldim. Kendime bir son yarışa bir hafta kala bir check-in gibi bir şey yaptıracağım.
Burada gösteriyorum. <laughs> Ben de buradayım. İnşallah iyi gelir çünkü bacağım falan gerçekten çok ağrıyor, sırtım. Zaten ayak bileğim sıkıntılıydı. O yüzden şimdi halledeceğiz. Selamlar. Yeni bir P V. Konuşamadım. Tekrar başlıyorum. E, quadricepsimde bir sorun vardı. Daha, daha doğrusu tam olarak sartoriusumda bir sorun vardı. Hamstringlerim çok gerilmişti. Onun üzerine çalıştık ama zaman pek yetmedi. Bir saatte sadece tek bacağımla ilgilenebildi. Diğer bacağıma öyle yalandan yaptı. Bir daha gider miyim oraya sanmıyorum. Bir de böyle şey, hani işi bilen birine bir şey beğendirmek de zordur. Yani bana şey diyor, bunu biliyor musun falan diyor. Diyorum ki biliyorum evet ama öyle değil, biraz daha şöyle yapman lazım falan diye. Biraz da ben yönlendirdim yani çocuğu. Çocuğu dediğim çocuk değil, tamam, terapisti. Öyle yani, güzel aslında, rahatladım, iyi geldi. Sonrasında e, yarışa bir hafta kaldığı için tekrardan gidemiyorum. Ama daha sonrasında çalışacağım. Biraz daha mobiliteye ağırlık vermem gerekiyor, benim her zamanki sorunum. Ee, şimdi pro olduğum için daha da emin adımlarla ilerlemem gerekiyor. Tamamen eksiksiz bir şekilde, hatasız bir şekilde o podyumda olacağım. Selamlar. Bugün Romanya'ya gitmeden önceki Budapeşte'deki son antrenmanıma geldim. Bayağı yorgunum. Yani sadece uyudum, uyandım ve tekrardan geldim. Bir kez daha pushlayacağız. Ondan sonra gece yola çıkacağım. Çıkmadan önce bir bakalım kaç kilo olmuş.